صفة أخرى، صفة رسمية أخرى.
Daha önce resmi bir şekilde ama başka bir sıfatla Bağdat'ı ve Irak'ı defalarca ziyarette bulunmak, bulunmuştur.
أشكره على قبوله لدعوتنا لهذه الزيارة.
Çok teşekkür ederim bu ziyareti kabul ettiği için.
Geçtiğimiz günlerde A B D Dışişleri Bakanı Blinken'ın e, Paris'te bir ziyareti oldu ve e, o görüşmeden de benzer mesaj çıktı. Türkiye'nin meşru kaygılarını anlıyoruz ama Y P G'nin de güvenlik çıkarlarını savunmak istiyoruz dedi. İki bakan da ağız birliği yapmışçasına. Tam da orada Fransa'ya bir de e, çağrı geldi. E, Fransa ve Amerika Türkiye'ye uzanan Suriye sınırını korusun, gerekirse Fransa asker yollasın yönünde. Siz bu çağrıları aslında terör örgütü P K K, Y P G'li isimlerden geldi.
Kimden çağrı geldi?
Ama Fransa'nın da bu denkleme dahil olma çabalarını ki Türkiye karşıtlığı adımlarını daha birçok konuda da görebiliyoruz. Akdeniz'de olsun, diğer konularda olsun.
Az önceki soruya verdiğim cevapta da ifade ettim. Yani bu Y P G, terörle mücadele, Suriye'nin milli birliği, bütünlüğü konusundaki konular da duruşumuz net. Yani Avrupa'daki bazı küçük ülkelerin Amerika'nın şemsiyesi altında belli operasyonlara katılıp oradan söz söylemeyle ilgili geliştirdikleri politikaların ne kendilerine ne bölgeye açıkçası katkı yaptığını düşünmüyorum. Amerika'nın olmadığı bir yerde kendileri bölgeye gelip operasyon ve askeri güç bulundurabiliyorlarsa görelim.